Herkese selam arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle beraber Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Videoya geçmeden kanalıma abone olup video beğenseniz sevinirim. Evet arkadaşlar, geçen videoda e, şu gördüğünüz ahırı yapmıştık. Hani bunun için <laughs> baya bir odun harcamıştım da gayet güzel oldu arkadaşlar. E, sanırsam geçen videoda göstermedim. E, boştu zaten içi arkadaşlar. İçten böyle gözüküyor. Hani şu uçlar falan biraz sıkıntı da neyse arkadaşlar. İnekleri falan buraya getirmiştim. E, bunlara hemen bir şey e, buğday çalayım arkadaşlar. Yavaştan çoğaltmaya başlamam lazım. Yani böyle ayırmak güzel oldu. Yani hiç yoktan iyidir arkadaşlar. En azından böyle daha güzel gözüküyor böyle şeyden olmaktansa. Bugün arkadaşlar şu ağaçlar için böyle bir yer yapacağım. Yani daha düzenli bir yer yapacağım en azından. E, biraz çalabilir miyim ya diyeceğim de zaten çok yok. Doğru. Evet arkadaşlar, kendimden çalmak da nasıl bir şeyse. Neyse arkadaşlar, şuradan gidelim. E, yumurta arkadaşlar on altı tane vardı zaten. Geçen şey yaptım. Tavuklar kaçmıştı, hiç onlarla uğraşmadım. E, gelin bakalım siz. E, bunları yavaştan çoğaltacağım arkadaşlar. İnek daha önemli diye böyle yaptım. E, zaten koyunlar yeteri kadar olmuştur. Yani bu kadar yeter arkadaşlar. Şuraya da tavuk gelecek. Bakalım. Tamam, iki tane çıktıysa sıkıntı yok. üç tane var arkadaşlar. Elimdeki buğdaylarla da bunları bir çoğaltayım. Yani büyüteyim. Çoğalmaz da bunlar. Tamam, kalanını da buna versem yeterli olur. Gayet iyi arkadaşlar. Bu arada bir tane de varil vardı üstünde. Bunlardan çaldım. Ee, çalmadım ya, dur. Neyse arkadaşlar, buraya koyarım. Hatta buğdayı falan koyayım. Tamam. Ahır böyle arkadaşlar. Dışarıdan bir tekrar göstereyim. Hatta bir uçarak göstereyim. Evet arkadaşlar, uçarken de böyle gözüküyor. Yani gayet iyi. Buraları yavaş yavaş bu iplerle doldurunca daha da güzel olacaktır arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu videodaki konum e, şuraya bir e, şey yapacağım. Ormanlık alan yapacağım. E, arkadaşlar e, gene ağaçlar ekeceğim de daha düzenli bir şekilde ekeceğim bu sefer. Göstereyim. Şu ladinleri falan keseceğim zaten şu anlık. Evet arkadaşlar, şimdi bu videodaki konum şuraya öylesine bir ev yapacağım. E, sırf odunları depolamak için. Daha güzel durur. Oduncu evi misali. Kafama göre bir şey yapacağım. Doğaçlama. Ve arkadaşlar e, ladinleri falan buradan alacağım. Şu aşağıya ladinleri dikmeyi planlıyorum. Daha arkadaşlar zaten ladinler büyük olduğu için e, aşağıda olması bir şey fark ettirmez. Şuraya falan dokunmayacağım şu anlık. Arka tarafı arkadaşlar ladinler için gayet yeterli. Şu ön tarafa da arkadaşlar e, meşe ve huşları falan dikeceğim. Burada çünkü hani mağaralar falan var arkadaşlar. İlk bölümlerde gelmiştim. Böyle daha kötü duruyor. Hani ağaç olması arkadaşlar bu daha güzel durur. Bakalım arkadaşlar, ben bir şeyler yapacağım. İlk önce evle başlayacağım.
E, üstümde bayağı bir odun falan olması lazım. Aynen bu yetmeyebilir ama şuradaki ben bir ağaçları keseyim arkadaşlar. Sonra dediğim şeyi yapmaya başlarım. Bakalım. Evet arkadaşlar, arkasını doldurdum. Böyle daha güzel oldu. Şimdi eve devam edebilirim. Şimdi en son şöyle iki tane koydum arkadaşlar. Arasında yedi boşluk var sanırsam. Aynı. Gayet yeterlidir. Uzunluğunu biraz uzun yapacağım arkadaşlar. Yani böyle geriye doğru biraz uzun olsun. E, değişik bir ev yapacağım bu sefer. Mesela şöyle iyi midir? Hani anladınız zaten. E, böyle enine boyuna mı ne biraz uzun olacak. E, değişik bir ev deniyorum gene. Kafama göre arkadaşlar. E, şöyle şuraya koyalım. Tamam, gayet iyidir arkadaşlar. Böyle de değişik çatılı böyle bir şey yapabilirim. E, şimdi bunun içine şey yapacağım. Meşeyle mi yapsam ya bunun içine? E, tamam ya, meşe iyidir arkadaşlar. Ladinle meşe zaten, ya da meşeyi çatıda da kullanıyor. Karas kaldım da. E, meşeyi arkadaşlar böyle yapacağım. Evet arkadaşlar, böyle bir ev yapmaya karar verdim. E, çok büyük olmasına gerek yok dedim. E, fazla da uzun oluyordu. Biraz kırdım. E, beş yüksekliğinde arkadaşlar. Bunları da çıkıyorum böyle e, içine. Zaten arkadaşlar buraya bir yatak, sandık, bilmem ne fırın öyle şeyler koyacağım. Çok önemli değil. Bunun çatısını ve pencerelerini yapınca daha düzgün olacaktır. Ben şurayı bitiriyorum. Tamam, şimdi arkadaşlar şunu bir tepesini kapayalım. Ee, sonra yavaştan çatıya geçeceğim. Çatıyı da arkadaşlar şeyden yapabilirim. Bunda taş tuğla. Neyse arkadaşlar, yapınca bir belirleyeceğim. Değişik bir çatı yapmayı planlıyorum. Evet arkadaşlar, e, derin kayrak taşlarını normal bir kazmayla kırdım. Benimki ipeksi diye şey. E, kırık derin kayrak taşı arkadaşlar. Onları da e, dönüştüreceğim. E, bunu da yaptım taş kesici arkadaşlar. Garip bir yapım vardı zaten. Çok kolaydı. E, arkadaşlar merdiveni lazım bunun. E, hangi merdivenden yapsam acaba? Hangisi daha iyi dur? Döşeme hali var. E, bilmem ne cilalı. Bundan yapabiliyoruz arkadaşlar. Ve daha ucuz oluyor. E, ben şundan kullanacağım. E, bu iyidir. Bir bakayım. Aynen arkadaşlar, güzel duruyor. E, şunu da yanımda götüreceğim bu arada arkadaşlar. Lazım olur falan. Burada akşam oluyor değil mi? Aynen. E, üstündekiler boşaltmadan ben hemen bir gidip yatayım arkadaşlar. Sabaha devam ederiz. Ve arkadaşlar e, gözüküyor mu burada? Böyle gözüküyor. Henüz daha bir şey yapmadım. Şu derin kayrak taşı ve ladinlerle şey yapacağım. Çatısını yapacağım. Daha güzel duracaktır. Hemen bir yatalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar buna değişik bir dizayn çıkarmam lazım. Çatı dizaynı. E, şunu alıyorum. E, Bir tane şöyle bu taşla uyumlu gidiyor mu bu arada ya? Bundan da blok yapmam lazım. Ee, şunu koyuyorum. Bunu yanında getirdim arkadaşlar. Bir sürü şey var çünkü bunun. Bu derin kaynak yaptım. Tamam, bundan yapacağım. Birazcık yapsam yeterli. Hatta hepsini yapayım. Ee, başka ne var arkadaşlar? Ee, başka şu anlık kullanmayacağım. Şunun yerine alayım. Bakayım aynı blok arkadaşlar. Şöyle yapacağım. Ee, biraz şekil çukur bir çatısı olsun bunun da. Sonra bir normal çıksın. Burada şöyle ters koymam lazım. Ee, sonra bir tane daha bir tane daha normal çıksın arkadaşlar. Sonra e, bir de şöyle olsun. Bakayım. Bunlar arkadaşlar öyle kafama göre yapıyorum. Böyle güzel duruyor. Hani full çıkmaktansa böyle yapmak daha iyi geliyor bana. Şu alttaki blokları kırıp merdiven koyacağım. Bunları sonra düzeltirim. Ben ne yaptım bu arada? Ben şey yapmışım ilk önce. Evet, bir tane koyuyorum. Şöyle çıkıyorum. Merdiven. Ee, sonra bir tane daha öyle olacak. Sonra bir de e, blok koyacağım. Çıkacağım ve tam ayarlamışım arkadaşlar. Bu ortaya da slab falan koyarım. Bir aşağı atlayayım. Böyle bir çatısı olacak arkadaşlar. Fena değil. E, şu bloklar yerine tabi merdiven olacak. Onları düzeltmem lazım. Ve merdiven geçecek mi acaba ya? Taştan <laughs> toplamak lazım olabilir. Neyse arkadaşlar, toplarım ben. Ee, tamam. Şuralarda da sanırsam şey koymam lazım da arkadaşlar. Onları sonra düzeltirim. Evet arkadaşlar, böyle bir çatısı olacak. Ben bunu hafiften yapayım hemen. Ee, bu arası da Ladin'den olacak bu arada. Crafting'i şuraya koymuştum. Hemen biraz da Ladin şey yapayım arkadaşlar. Build yaparken konuşmak biraz yoruyor arkadaşlar. Ee, belli bir tasarımda olmadığı için kafama göre bir şeyler yapıyorum. Bakalım ben bitireyim arkadaşlar yavaştan bunu. Ee, dediğim şöyle olacak. Buraya normal şey koymam lazım. Yani şu taşlar yerine Ladin versiyonunu koyacağım. Anladınız zaten. Evet arkadaşlar, şöyle bir şey gibi yapabilirim sanırsam önüne doğru merdivenlerle. Fena değil gibi duruyor. Ee, şöyle arkasına da yapayım. Hani biraz daha uzantı şöyle yapayım sanırsam. Aynen. Şöyle ve şöyle. Değil mi? Yok. Şurada bitiriyorum. Pencereler arkadaşlar çit koyacağım. Ee, daha güzel durur. Cam bulamam şu anlık. Böyle arkadaşlar çitle kapacağım. Ee, onun dışında yapmadığım herhangi bir şey kaldı mı acaba? Bilmiyorum. Şöyle bir aydınlatma yapalım arkadaşlar. Şöyle bir tane koyalım.
Şöyle dört bir yana. Evet arkadaşlar, pencerelere böyle yapabilirim. Basamak ve şey koydum. Yani boş durmasından daha iyidir. Benim evdekine benzer bir şey. Hepsine yapayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, uzaktan böyle gözüküyor. Şu ladin şeyleri falan, ladinin yaptığı toprakları temizleyeceğim bu arada. Video dışında temizlerim. Böyle arkadaşlar gayet güzel durdu bence. Değişik bir tarz. Yani fena değil. Evet arkadaşlar, şimdi yavaştan <laughs> e, ağaç yerlerine falan başlayabilirim. E, bunun içine şu anlık <laughs> yapmayacağım. Üşendim arkadaşlar. E, şimdi bana sandık lazım. E, yapabildiğim kadar sandık yapsam mı? Bilmiyorum. Çok yapmaya gerek yok. E, arkadaşlar. E, şöyle aslında şu anlık bu kadar yeterli bile artar. Arkadaşlar şuraya iki yana şey sandık koyacağım. Ve şuraya da bir crafting koyabilirim. Tamam. Arkadaşlar buraya dediğim gibi odunları falan koyacağım. Topladığım ağaçları vesaire. Güzel olacak. Ee, şu içerisini dediğim gibi sonra da düzeltirim. Bu arada kapı yapmıştım. O kapıyı koyayım. Dıştan koyacağım. İçerisi sürekli açık kalabilir. Neyse şöyle koyalım. Buraya da arkadaşlar işte topladım bilmem ne ıvır zıvırı koyarım ben. Evet arkadaşlar, fidanların çoğunu diktim. Şuraya dediğim gibi ladinleri diktim. Bunlar da zaten bayağı yeterli arkadaşlar. Büyüsün. Ben buradan toplarım. Bu arada arkadaşlar şey yapabilirim. E, bu burası böyle süs olarak kalacak bu arada. E, gene toplarım da. Arkadaşlar arkaya falan e, bilmiyorum kafam nereye eserse şuraya falan da olabilir. Ya da şu arkaya doğru. Şu arkadaşlar meşeler böyle normal büyüyor da arkadaşlar. Bunun böyle daha büyük versiyonu var ya, işte saçma saçma odunlar koyuyor ya. Onlar olmasın diye arkadaşlar bu kaç yedi sekiz blok tepesine şey koyuyoruz. E, blok koyuyoruz. Öyle yapıp toplayabilirim. Gayet iyi olabilir. Odun sıkıntım böylelikle çözülür. Zaten arkadaşlar bu burası full büyüsün. Büyümeye başlamış bile. Hepsi büyüsün arkadaşlar. Daha güzel gözükür. Bunun etrafında ağaç yapabilirim. Şu anlık herhangi bir şey yapmayacağım. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olup video beğenirseniz sevinirim. Bu videoluk benden bu kadar. Hoşça kalın. Bay bay.